Daha fazla verirseniz o kadar azalırsınız. Daha önce erdemli bir kişi olmaya çalıştıysanız, sadece durgun kalırken başkalarının zahmetsizce yükselmesini izlemek için bu video sizin içindir. Bugün rahatsız edici bir gerçeği araştırıyoruz. Gözden kaçmak için şartlandığınız bir gerçeğe dönüşüyoruz. İyilik neden her zaman en son bitiyor? Seni hayatınız boyunca aldattılar. Sabrın, sıranızı beklediğinden ve model bir vatandaş gibi davranmanın sonunda ödülünüze yol açacağından emin oldular. Yine de buradasınız. Ahlakı göz ardı eden, yaptığınız çabanın yarısını zorlayanlar olarak gözlemliyorsunuz. Sizi geçiyor. Kuralları değiştirenler istediklerini ele geçirirler. Kesin empati gösteren bireyler, bir zamanlar kendiniz için öngördüğünüz başarıda güneşlenir. Ve tüm süre boyunca oyalanırsınız. Onay için beklemek, anını beklemek, dünyanın üstün seçim olduğunuzu fark etmesini beklemek. Ama sert bir gerçekliği ortaya çıkarmama izin verin, dünyanın sizi ödüllendirme niyeti yok. Satıldığınız peri masalına göre çalışmaz. İyi adam, bu korkunç anlatıda sadece bir arka plan karakteri, başkalarının parlaklığını destekleyen ancak sonsuza dek gölgelerde kalan. Ve burada acı gerçeği yatıyor, bu senin kendi işin. Erdemin ödüllendirildiği yanılsamasına yapışmayı seçtiniz. Eğer zamanınıza bürünürseniz, birisinin sonunda iyiliğinizi kabul etmeye geleceği. Ancak dünya, görünmez değerlere kayıtsız olan karanlık ve bükülmüş bir yerdir. Asil niyetleri ödüllendirmez. Sessizce beklemek için hiçbir puan sunmaz. Bunun yerine hareketlerini iddia eden, bir iz bırakanları tercih eder. Etrafına bak. Acımasız çabalarınıza rağmen durgun kalırken, vicdansız gelişime ne sıklıkla tanık oldunuz? En akıl almaz kısmı, yeterince uzun süre dayanırsanız, servetin değişeceği, adaletin bir gün sizi destekleyeceğine olan inancınızdır. Ama adalet acımasız bir efsanedir. Özlem duyduğunuz türden değil. Ve şimdi ürpertici soru ortaya çıkıyor, bu korkunç farkındalıkla ne yapacaksınız? Sızlanmaya, dünyanın adaletsizliklerini yas tutmaya devam edebilir veya bu bilgiyi kullanabilirsiniz. Sizi bağlayan zincirleri parçalamak için tasarlanmış olan gerçek kurallarla oynamaya başlayabilirsiniz. Fyodor Dostoyevski bunu iyi anladı. Bu toplumda aptal olmaktan kaçınmak için uğursuz yapısını kavraması gerekir. Kendisi farklı düşünmeye cesaret ettiği için cezalandırılmanın, bir kenara atılmanın acısını tattı. Yine de umutsuzluk içinde yürümek yerine acılarını insan doğası hakkında derin bir anlayışa dönüştürdü. Çünkü burada sert gerçeklik yatıyor, pasif iyilik küçümseme ile karşılanıyor. Varlığa değer verirler, eylemlere değer verirler. Cesarete sahip olanlara onay almadan yer kaplama konusunda değer veriyorlar. Sözde iyi adamlarla ilgili gerçek sorunun ortaya çıktığı yerdir, sadece iyi olmanın yeterli olduğunu düşünüyorlar.
Nazik, sabırlı ve anlayış olarak dünyanın karşılık vereceğini varsayarlar. Ancak dünya nezakete cevap vermez, gücüne cevap verir, kaba kuvvet şeklinde değil, irade, kararlılık ve güçlü bir kimlik duygusu. İyi adam genellikle en son bitirir, çünkü güçten yoksundur. Ne istediğini sormanın bencil olduğuna, alanını savunmanın kibirli olduğuna ve hak ettiğini iddia etmenin sadece kötü bir şey olduğuna ikna etmesi. Ama durum böyle değil. Başarılı olanlar bekleyenler değildir, harekete geçirenler. Herhangi bir başarı hikayesine bakın, çekingen veya şüpheli bulamazsınız. Kendi anlatılarının sorumluluğunu üstlenenleri göreceksiniz. Eğer dünya onları ödüllendirmeyecekse, kendi fırsatlarını yaratacaklarına karar verenleri göreceksiniz. Şimdi yansıtmak için bir dakikanızı ayırın, kaç kez kendinizi agresif görünme korkusundan uzak tuttunuz? Kaç şansınız var? Hepsi başkalarını rahatsızlıktan kurtarmak için. Birinin sizi kendi sessizliğinizden kurtarmasını umarak gölgelerde ne sıklıkla oyalanmayı seçtiniz? Bu ürpertici gerçek: kimse seni kurtarmaya gelmiyor. Kimse size alanınızı talep etme hakkı vermeyecek. Gerçekten hak ettiğiniz şeyi almanızı sağlamak için kimse duraklamayacak. Ve işte en üzücü vahiy: güzel olmayı bırakmak için bir canavar olmanıza gerek yok. Bu, başkalarını çiğnemekle ilgili değil, kendini yok etmekten kurtulmak, nefes almak için izin almanız gerekiyormuş gibi davranmayı bırakmayla ilgilidir. Beklemeye devam ederseniz, sadece anı yakalamaya cesaret edenlerin sizin için kastedilen şeyi almasını izleyeceksiniz. Redden korkmayanlar, arzuları için özür dilemeyenler, asla istemediğiniz şeyleri koparacaklar. Seçim senden önce yatıyor. Kendi hayatınızda sadece bir seyirci olarak kalabilirsiniz veya oyunun gerçek kurallarıyla oynamaya başlayabilirsiniz. Seçilmeyi beklemeyi bırak. Sadece büyümenizi geri tutan bir zincir olduğunda sabrın bir erdem olduğu yanılsamasına yapışmayı bırakın. Çünkü işte son, acımasız gerçek: iyi olmak yeterli değil. Asla değildi. Gerçek şu ki, kimse bunu size söylemiyor çünkü karanlıkta kalmanız için ilgi alanlarına hizmet ediyor. Onlara uymak için şartlandırıldığınız gerçeğe uyanmanız, kurallara sorgulamadan, başkalarını kendinize sürekli olarak önceliklendirmesi için uyandırmanız için hizmet etmez. Çünkü bu gerçeği kavradığınız anda, bu oyunda sadece bir piyon olmayı bırakmayı seçtiğiniz anda bir tehdit haline gelirsiniz. Etrafına bak. Bu dünyada güç dizginlerini kim tutar? Onlar en şefkatli değiller. Onlar en sabırlı değiller. Onlar anlarını bekleyenler değiller. Gücün talep ettiğiniz bir şey olmadığını fark edenlerdir. Yakaladığın bir şey, saygı, yalvardığınız bir şey değildir, uyguladığınız bir şey. Fırsatlar sadece kendilerini sunmaz, dövülürler. Ve burada trajik yanlış anlama yatıyor. Birçoğu iyi insan olmayı bırakmanın bir tirana, acımasız ve kalpsiz birine dönüşmek anlamına geldiğine inanıyor. Ama bununla ilgili değil, denge bulmakla ilgili. Bu, bir seyirci olmaktan ana karakter olmaya ve bu dünyada güçsüz nezaketin boş olduğunu kabul etmekle ilgilidir.
Bunun üzerine düşünün, kendinizi ne sıklıkla birisinin sizi kestiği bir konuşmada buldunuz ve nezaket dışında sessiz kalmayı seçtiniz. Kaç kez haklı olarak hak ettiğinizi sormakta tereddüt ettiniz, başkalarını tedirgin edebileceğinden korkuyorsunuz. Daha az yetenekli, daha az hazırlık ve daha az çaba gösteren birini ne sıklıkla izlediniz? Bu, onlarla aralarında kesin bir kontrast. İzin istemiyorlar, yapmazlar. İstediklerini alırlar, siz de geri çekilirken kendi nezaketinizin gölgesinde sıkışıp kalırlar. Daha az yetenek, hazırlık ve çabaya sahip birine yıllardır uğraştığınız şeyi ne sıklıkla tanık oldunuz? Bu, onlar ve sizin arasındaki ayrımı vurgular. İzin istemiyorlar, dünyadan doğrulamayı beklemiyorlar. Daha fazlasını istemekten suçlu hissetmiyorlar. İşte en büyük yanılgı sizi daha fazla arzu etmenin açgözlülük olduğuna, haklı olarak sizin için ayağa kalkmanın kibir olduğuna ve alanınızın bencil olduğunu iddia etmenin ikna ettiler. Ancak şunu düşünün, başarılarından dolayı kaç tane başarılı birey özür dilediğinizi gördünüz? Dünya bir paradoks üzerinde faaliyet gösteriyor, zayıflar gözetilirken güçlüler kutlanır. Verimle alay edilenler ancak sorumluluk alanlara hayran kalırlar. Tereddüt eden kişi unutulurken harekete geçen kişi hatırlanır. Tarihteki herhangi bir etkili figüre bakın, önemli bir etki yaratanları inceleyin. Ortak olarak ne paylaşıyorlar? Pasif değildiler. Kendilerini kendi ihtiyaçlarını ihmal etme noktasına kadar feda etmediler. Başkalarının görüşlerinden korkmadan başarılarını kaybetmediler. En önemli nokta şudur: zalim olmakla ilgili değil, aynı zamanda şehit olmakla da ilgili değil. Bu başkalarını çiğnemekle ilgili değil, aynı zamanda başkalarının sizden yararlanmasına izin vermekle de ilgili değil. Kötü adam olmak değil, kurban kalmakla da ilgili değil. Zor gerçek şu ki, insanlar size kendileri için belirlediğiniz standartlara göre davranacaklar. Sizi gözden kaçırmak kolay biri olarak algılarlarsa, tam da bunu yapacaklar. Size asla kendileri için ayağa kalkmayan biri olarak görürlerse, kendinizi kenarda bulacaksınız. Sizi saygı duymak yerine çatışmadan uzaklaşan biri olarak tanıyorlarsa, saygısızlıkla karşılaşacaksınız. İyi kalpli en son bitirir. Çünkü dünyanın zemine nasıl dayanacağını bilmeyenler için acımasız bir yer olabileceğini kavrayamazlar. Değerli olmanın yeterli olmadığını fark etmiyorlar. Bunu göstermelisin. Zeki olmak yeterli değildir. Sesinizin duyulduğundan emin olmanız gerekir. Sabırlı olmak yeterli değildir. Anı çağırdığında hareket etmelisiniz. Ve işte acı verici gerçek değerinden yoksun değil, gerekli niteliklere sahip değilsiniz. Diğerleri daha parlak parlayabilmesi için geri çekilmeye, kendinizi küçültmek, kendi parlaklığınızı köreltmek için şartlandırılmışsınız. Ama sana soruyorum, ne kadar bekleyeceksin? Birisinin iyiliğinizi tanıyacağı ve ödüllendireceği umuduna kaç yıl daha yapışacaksınız? Çünkü burada en yürek parçalayıcı gerçek yatıyor, o an muhtemelen asla gelmeyecek. Daha önce olmadı ve muhtemelen gelecekte olmayacak. Eylemsiz nezaket fark edilmez. Plansız sabır sadece boşa harcanır. İddia olmadan saygı anlamsızdır. Lütfen bunun üzerine düşünün.
Öyleyse söyle bana, en son ne zaman kontrolü ele geçirdin? Gerçek arzularınızı kovalamak için izin için en son ne zaman durmayı bıraktınız? Sonunda ne zaman daha fazlasını hak ettiğinizi ve üzerinde hareket ettiğinizi kabul ettiniz? Cevabınız asla değilse, belki de neden mevcut varlığınızda sıkışıp kaldığınızı anlıyorsunuz. Ne? Ve eğer bu adımı attığınızdan beri yaşlarsa ne yapılması gerektiğini zaten biliyorsunuz. Gölgelerde beklemeyi bırak. Hayatın size herhangi bir şey borçlu olduğu yanıltısına yapışmayı bırakın. Çünkü iyi olanın rolünü oynadınız. Başarı hak etmeyi desteklemez, acımasız olanı destekliyor. Saygı dağıtılmaz, zorla alınır. Kararsızlık içinde durduğunuz her an, başkalarının ileriye doğru ilerlemek için kullandığı bir andır ve sizi onların ardından bırakır. Arka plan figürü olmayı bırakın. Sadece diğerlerinin sizinkinin ne olabileceğini iddia ettiği gibi gözlemleyen. Oyunun gerçek kurallarına göre oynama zamanı, çünkü sabır, aşırı alçak gönüllülük ve fedakarlığın sizi büyüklüğe götüreceğine inanmaya devam ederseniz, elde edeceğiniz tek şey, bu tür zincirleri bir kenara bırakanların arasında yükselişine ön sıra bir koltuk. Şimdi seçiminizi yapın, beklemeye devam edecek misiniz? Yoksa nihayet size her zaman size ait olduğunu iddia edecek misiniz? Şimdi karar verin, beklemeye devam edecek misiniz? Yoksa her zaman senin olanı alacak mısınız? Birçoğunun kabul etmeyi reddettiği sert gerçeklik şudur: dünya erdemli olanlar için yaratılmamıştır. Nasıl gezineceğini anlayanlar için tasarlanmıştır. Her şeyin sonunda size kendi zamanında geleceğine inanmaya devam ederseniz ve yaklaşımınızı değiştirmeden lehinize değişme şansına güveniyorsanız, yanlış yönlendirilirsiniz. Beklemek genellikle daha rahatlatıcı olduğu için birçok şey budur. Sorunun zamanlamada değil, harekete geçme konusundaki isteksizliğinde olduğu gerçeğiyle yüzleşmek yerine, henüz benim zamanım değil demek daha kolaydır. Aşırı sabır en tehlikeli tuzak olabilir. Ancak bu tamamen sizin hatanız değildir. Koşullu oldun. Size uygun olmayı, öngörülebilir olmayı, yönetilebilir olmanız öğretildi. Çünkü kararlı bir şekilde hareket eden, onay almadan inisiyatif alan ve yargıyı korkutmayı bırakan bir kişi bir meydan okuma oluşturuyor. Sistem, sizi itaatkar tutacak, şüphe aşılamak ve kendi içgüdülerinize tam olarak güvenmenizi önlemek için yapılandırılmıştır. Sizi iddialı olmanın kibirle eş anlamlı olduğuna, haklı olarak senin olduğunu iddia etmenin bencillik olduğunu ve hızlı davranmanın saldırganlık olduğuna inanmalarına neden oldular. İmparatorluk yapanları, tarihin yıllıklarını yeniden yazmış olanları, varlıklarını yeniden şekillendirenleri düşünün. Dominiklerini iddia etmeden önce tereddüt ettiklerine inanıyor musunuz? Sizce oyaladıklarını, onay başını bekliyorlar mı? Kesinlikle hayır. Dünya, tekil, korkunç gerçeği kavrayanları destekliyor pasif için, sadece cüretkar için bir ödül yok. Ama uyarımı dikkatle, bu yol tehlikeyle dolu. Sizi zihniyette sadece bir değişimin anında dönüşümü yaratacağını düşünmeye kandırmayacağım.
Sizi bağlayan zincirlerden kurtulmak için kim olduğunuzun özünü çok dikkatli bir şekilde koruduğunuz parçaları paramparça etmeye istekli olmalısınız. Çünkü hareket etmeye başladığınızda gölgeler karışır. İtaatkar, accommodating, sessiz, maskelerin rollerini dökmeye karar verdiğinizde maskeler kayacaktır. Bir zamanlar zararsızlığınızda rahatlık bulanlar, kötü niyetli olduğunuz için değil, yükselişiniz kendi sıradanlıklarına sert bir ışık verdiği için size karşı dönecekler. Yine de burada sır yatıyor: tempesti hava durumu. Sizi kibirli etiketleyen, şüphe uyandırmaya çalışan hakaretleri fırlatanlar yaratıcılar değildir. Sizi zincirlenmiş tutmak için sadece umutsuzlar. Çünkü yükselirseniz onların durgunlukları için hiçbir gerekçe kalmayacaklardır. Sözde iyiliğin neden asla barışı rahatsız etmediğini anlıyor musunuz? Çünkü hiçbir tehdit oluşturmuyor, güvenli, dikkat çekici değil ve asla kimseyi istekleriyle huzursuz etmiyor. Ancak kenarlardan çıkmayı seçtiğiniz anda bir aykırı değer olursunuz ve toplumun aykırı değerler için çok az sabrı vardır. Yani kendi alanınızı oymaya çalışırken geri çekilmeyle karşılaşırsanız, bazı insanların sizi farklı görmeye başladığını fark ederseniz, bazıları sizi bencil olarak etiketliyorsa veya sizi suçluluk duygusuyla yüklerse, doğru yolda olduğunuzu bilin. İlerlemenin tek yolu evrensel kabul ihtiyacını karşılamaktır. Bu dokunaklı bir soruya yol açar: gerçekten ne arzu edersiniz? Sevilmeyi veya saygı duyulmayı? İnsanlar tehdit oluşturmayanları, statükoya asla meydan okumayanları, daha fazla bir şey istemeyenleri sevme eğilimindedir. Yine de dikkat çekenlere, düşüncelerini cesurca ifade edenlere, varlık izni istemeyi reddedenlere saygı duyuyorlar. Ve, ve burada yürek parçalayan ironi yatıyor: sevgi arzusunu bıraktığınızda yanlışlıkla daha çekici, daha ilgi çekici, daha manyetik olursunuz. Çünkü bağımsızlık nadirdir ve güven bir hazinedir. İnsanlar uymak için umutsuz olmayanlara çekilirler. Yani eğer bu kadar yolculuk yaptıysanız, bunu sizinle paylaşmama izin verin: bir tehditsiniz, kötü niyetli olduğunuz için değil, bir kötü adam olduğunuz için değil. Şimdi çoğu zaman yüzleşme cesaretine sahip olmayacak bilgilere sahip olduğunuz için. Şimdi hak ettiğinizi her sormak için her tereddüt ettiğinizde bu akla gelecek. Ne zaman sıranızı beklemek için cazip hissettiğinizde sadece hareket edenlerin ve gözlemleyenlerin dönüş olmadığını anlayacaksınız. Başkalarını rahatsız etmekten kaçınmak için her sessiz kalmayı düşündüğünüzde sizi sınırlı tutan şey olduğunu bileceksiniz. Sonuçta seçim senin. Bu videodan uzaklaşabilir ve sizin gibi yaşamaya devam edebilir. Sizi durgun tutan aynı inançları tutabilir veya farklı davranmaya başlayabilirsiniz. Daha büyük bir amaçla hareket edin. Daha fazla güvenle konuşun ve bir zamanlar erişiminizin ötesinde olduğunu düşündüğünüzü talep edin.
İnkar edilemez gerçek şu ki, hayat sizin için duraklamıyor. Dünya katılımla veya katılımınız olmadan devam eder ve yerinizi talep etmenin tek yolu onu kendiniz ele geçirmektir. Eğer şimdiye kadar yaptıysanız, güç istenmez, alınmıştır. Kaç kişinin mesajı gerçekten kavradığını ve bu videonun başka bir yerde bulamayacağınız cevapları yansıtmanızı, sorgulamanızı veya vermenizi sağlayıp sağlamadığını görmek istiyorum. Abone olun çünkü bu sadece başlangıç. Sizi bir sonraki videoda veya en üstte görmeyi dört gözle bekliyorum. Seçim senin.